Bursa trafiğinin kilit noktalarından Acemler'de trafiği rahatlatmak amacıyla başlatılan Soğukkuyu Köprüsü genişletme çalışmaları hızlandı. Çalışma tamamlandığında Yunuseli ve Hürriyet bölgesine geçiş kolaylaşacak. Böylelikle bölgedeki yoğunluk azalmış olacak. Acemler Kavşağı'nda Mudanya ve Soğukkuyu geçişini rahatlatmak için projelendirilen köprü 14 metre genişliğinde, 70 metre uzunluğunda 6 ayak ve 5 açıklıktan oluşuyor. İmalatında 65 kiriş, 1220 metre fore kazık, 850 metreküp beton ve 750 ton demir kullanılan köprüde kiriş montajları tamamlanıyor. Köprü imalatının tamamlanmasıyla Mudanya ve Soğukkuyu dönüşleri buradan yapılacak ve özellikle pik saatlerde oluşan yoğunluk ortadan kalkacak.